M üç yüz yirmi Logo saha satış sistemi yazdırma işlevlerinde ve çalışma altyapısında birçok cihaz desteklemektedir. Görüldüğü üzere ilgili ürün bir el terminalinde kullanıldığı gibi bir telefonda ya da tablette de kullanılabiliyor. Aynı şekilde birden çok yazıcı seçeneğiyle de eş zamanlı çalışma kapasitesine sahip bir ürünümüz. Yazdırma ile ilgili bir örneğin olması açısından kısaca bir test işlemi yapalım. Öncelikle müşteri listesine girdiğimizde karşımıza gelen alandan ilgili bir müşteri seçip fatura dedikten sonra karşımıza gelen alandan barkodu okutarak hızlı ürün girişi gibi birçok yerden ilgili değeri oluşturabiliriz. Ben buradan son siparişten bilgi getir diyerek önceki zamanda aldıklarına göre bir liste oluşturdum. Bununla beraber dikkat edildiyse uygulamaya ilk girdiğimde müşteri seçiminden sonra sistem otomatik olarak bu kişinin e-arşiv mükellefi olduğunu belirtti ve buna keseceği fatura e-arşiv faturası olacak. Eğer e-arşiv faturası kesilmek istenmiyorsa böyle bir durumda e-arşiv simgesine tıklayarak fatura tipini e-arşivden kağıt faturası çevirmek de mümkündür. İlgili işlemi kaydet diyerek sonlandırdığımda karşıma gelen yazdırmak istiyor, istiyor musunuz sorusuna evet cevabı vererek ilgili tasarımı burada izleyebiliriz. İlgili tasarımı kendi istediğiniz formata göre oluşturabilirsiniz. Bizim burada örnek yazıcımız seksen milimetrelik yazıcı olduğundan dolayı kağıt boyutunu seksen milimetrelik kağıda göre değiştiriyorum ve yazdır diyerek ilgili işlemin otomatik olarak yazılmasını sağlıyorum. Aynı şekilde ilk yazdırma ekranını sırasında değil de sonraki zamanda yazdırmak isterseniz fatura ekranına geldiğinizde içerideki eklenen faturanın üzerine tıklayıp aynı şekilde tekrar yazdır diyerek yine kağıt kaynağını kendinize göre seçtikten sonra yazdır deyip yazdırma işlemini gerçekleştirebilirsiniz. Sahada yazdırılacak olan belgeden bir tanesi de tahsilat belgeleridir. Bunun için müşteri ekranındayken ilgili cari kartı seçtikten sonra sağa doğru sürüklediğimizde karşımıza gelen tahsilat alanında tahsil ettiğimiz tutarı yazdıktan sonra varsa bir ilave açıklama yazılarak alt bölümde yer alan nakit, kredi kartı, çek ya da senet butonları tuşlanarak tahsilat tamamlanır.
Senet dediğimiz zaman senede ait ilave bilgiler gerektiğinden dolayı karşımıza gelen ekranda vade tarihi, seri, borçlu, işte ciromu kendisine ait gibi bilgileri girdikten sonra tamamlayabilirsiniz. İlgili işlem eğer bir alınan çek ise böyle bir durumda karşımıza daha başka bir form gelmekte. Burada çekin üzerindeki bilgilerle ilgili formu doldurup içeri gönderebiliriz. İlgili işlemin kredi kartı olması durumunda tanımlı olan P O S hesapları gelecektir. İlgili bir P O S hesabı seçilip tahsilat diyerek işlemin sonuçlandırması mümkündür. Ya da nakit tahsilat yapıyorsam nakit butonuna bastıktan sonra karşıma gelen ekrandan tahsilat yaptığınıza emin misiniz uyarısına evet eminim diyerek işlemi sonlandırdığımda karşıma gelen yazdırma yöneticisinde evet deyip ilk önce yazdırılacak olan belgenin görselini görebilirim. Ardından kağıt seçimi işleminden sonra yazdır diyerek ilgili tahsilat belgesinin tahsilat makbuzunda aynı şekilde çıktısını alabilirim. Uygulama içerisinde yapılan önceki zamana ait tahsilat işlemini tekrar yazdırmak istiyorsak bu sefer de tahsilatlar bölümünden ilgili tahsilatın üzerine tıklayıp tekrar yazdır diyerek işlemi tekrar etmem de mümkündür. Sahada kullanılacak yazıcılardan illaki seksen milimetrelik bir yazıcı olması gerekmez. Nokta vuruşlu ya da network tabanlı bir lazer yazıcıda kullanılacaksa ilgili belge tasarımındaki boyutlandırmadan sonra karşıma gelen alandan da kağıt seçimini yapıp yazdır diyerek ilgili yazma işlemini tamamlayabiliriz. Teşekkür ederiz.